Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok merak edilen bir konuya giriyoruz. Acaba şirketlerin içindeki kilit isimlerin, yani patronların alım satımlarını takip ederek borsada bir adım öne geçebilir miyiz? Gelin bu konuyu beraber inceleyelim. Hemen konuya dalıyoruz ama öncesinde küçücük ama çok önemli bir hatırlatma yapmam lazım. Lütfen unutmayın, burada anlatılanlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Amacımız sadece bilgi paylaşmak. Paylaştığımız bilgilerde eksikler ya da hatalar olabilir. Bu yüzden burada duyduklarınıza dayanarak alım ya da satım yapmanız istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Tüm yatırım kararları ve riskleri tamamen size aittir. Olası zararlardan da herhangi bir sorumluluk kabul etmediğimizi belirtmek isterim.
İşte o meşhur soru. Şirketin direksiyonundaki insanlar bizim bilmediğimiz neyi biliyor olabilir? Onların alım satımlarını kopyalamak gerçekten işe yarar mı? Gelin verilere bakalım, dedikoduları bir kenara bırakalım.
Şimdi bu konuyu adım adım ele alacağız. Önce bu içeriden öğrenenler neden avantajlı ona bakacağız. Sonra piyasayı zamanlama becerilerini inceleyeceğiz. Ardından neleri alıp neleri sattıklarını karşılaştıracağız. En güçlü sinyaller hangileri onu çözeceğiz ve son olarak da tüm bunlardan bir yatırımcı olarak nasıl faydalanabiliriz onu konuşacağız.
Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım ve işin temeline inelim.
Her şeyin temelinde yatan fikir aslında çok basit. Bilgi asimetrisi. Yani terazinin bir kefesi daha ağır basıyor. Şirketin başındaki yöneticiler, büyük patronlar doğal olarak işin mutfağındalar. Rakamları ilk onlar görüyor, sektörün nereye gittiğini herkesten önce seziyorlar ve en önemlisi geleceği şekillendiren kararları bizzat kendileri alıyorlar.
Şunu hemen netleştirelim. Burada yasa dışı, kulaktan dolma tüyolardan bahsetmiyoruz. Hayır, bizim konuştuğumuz şey tamamen yasal, kamuya açıklanması zorunlu olan işlemler. Yani aslında herkesin görebileceği açık verilerden bahsediyoruz. Analizimiz de zaten BIST 100 endeksinde 2015-2020 arasında yapılmış tam 2131 tane bu tür yasal işleme dayanıyor.
Peki bu bilgi avantajı onlara piyasayı doğru zamanlama gücü veriyor mu? Gelin kanıtlar ne diyor bir bakalım.
Verilere baktığımızda ortaya çok net bir tablo çıkıyor. Sanki yatırımcılık kitabının ilk kuralını uyguluyorlar. Herkes korkarken al, herkes coşkuyla alım yaparken sat. Piyasa çakıldığında onlar keselerini doldurmaya başlıyor. Piyasa rekor üstüne rekor kırarken de yavaş yavaş masadan kalkıyorlar. Tam bir soğukkanlılıkla piyasa döngüsünün tersine hareket ediyorlar. Piyasanın genel yönünü tahmin etmeleri bir yana, peki ya hisse seçimi? Hangi hisseleri alıp hangilerini satıyorlar? İşte burası daha da ilginçleşiyor.
Yaptıkları şey aslında tam bir değer avcılığı. Piyasanın unuttuğu, belki biraz hırpalanmış, fiyatı düşmüş hisselerde bir ışık görüp alıma geçiyorlar. Tam tersi durumda ne yapıyorlar? Bir hisse herkesin dilindeyse, fiyatı uçmuş, gitmişse işte o zaman karlarını cebe koyup çıkış yapıyorlar.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Sonuçlar ne olmuş? Bakın bu çok önemli. İçeriden öğrenenlerin aldığı hisseler takip eden bir yıl içinde ortalama %25'lik bir getiri sağlamış. Yani piyasanın üzerinde bir performans göstermişler. Peki sattıkları? Onlar da yükselmiş evet ama sadece %10. Aradaki farka bakar mısınız? Bu bize neyi gösteriyor? Alım kararları satım kararlarına göre çok ama çok daha güçlü bir pozitif sinyal.
Bu arada onlarca farklı analiz izleyip kafanızı karıştırmak yerine abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayıp üyelere özel videolar seviyesine gelebilirsiniz. Orada finansalları sağlam ve grafiği güzel olan hisselerin kısa ve net analizlerini bulabilirsiniz. Şimdi konumuza geri dönelim.
Evet, devam edelim. İşin içinde bir katman daha var. Çünkü her patron alımı ya da satımı aynı anlama gelmiyor. Bazı sinyaller var ki adeta bağırıyor. İşte bu, tüm bu analizin belki de altın kuralı. Ters köşe hareketleri aramalısınız. Bir düşünün, bir hisse zaten roketlemiş, fiyatı tavana vurmuş ama şirketin içindeki biri buna rağmen kendi cebinden para koyup daha fazla alım yapıyor. Bu ne demek? Demek ki bizim göremediğimiz çok daha büyük bir potansiyel görüyor. Bu inanılmaz güçlü bir al sinyali. Peki ya tam tersi? Hisse zaten kan ağlıyor, dipte sürünüyor ve o sırada içeriden biri çıkıp satıyor. Bu ne anlama gelir? Muhtemelen batan gemiyi ilk terk eden o oluyor. İşte bu da çok ciddi bir tehlike çanı.
Peki bütün bunları toparlarsak biz yatırımcılar için cebimize ne koymalıyız?
Araştırmanın gösterdiği şey şu, bu strateji ne kadar isabetli? Yaklaşık %70. Yani içeriden öğrenenlerin yaptığı 10 işlemden 7'si doğru çıkıyor. Alımlarının ardından genellikle daha iyi bir performans, satışlarının ardındansa daha zayıf bir performans geliyor.
Kısacası özetin özeti şu, içeriden öğrenenlerin işlemleri yatırım yapbozunuzun önemli bir parçası olabilir ama tek parçası olamaz. Size bir ipucu verir, bir sinyal çakar ama sihirli bir değnek değildir. Unutmayın, %80 başarı varsa %30'luk bir yanılma payı da var. Dolayısıyla bu veriyi kendi analizinizi destekleyen bir unsur olarak görün, asla ve asla tek alım-satım nedeniniz olarak değil. Sizi şu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bir dükkanın sahibi kendi parasını kullanarak o dükkandan daha fazla hisse alıyorsa, acaba çarşıdaki kalabalığın bilmediği neyi biliyordur?
Bu analiz hakkındaki olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. İncelememizi istediğiniz bir hisse varsa onu da yazabilirsiniz. Beğen butonuna basmayı da lütfen unutmayın. Ayrıca Telegram'da Borsa Treni grubumuza da hepinizi bekleriz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.